Korelasyonla ilgili grafiklerde diyelim ki biz yaş ile alkali fosfataz ve D vitamini arasında korelasyon olduğunu istatistikle bulduk. Şimdi grafiğini çizeceğiz. Grafiklerden scatter ve simple'ı seçiyoruz. Ondan sonra X ve Y aksını dolduruyoruz. X aksına yaşı koyuyoruz. Y'ye de alkali fosfataz. Sabit olanlar daha çok genellikle X aksına konur. Bir hata yaptığımız zaman reset tuşuyla silebiliriz koyduklarımızı. Yaş ve alkali fosfataz yerleştirildikten sonra şimdi korelasyon eğrisi çıkacak. Korelasyon eğrisinde işlem yapmak için sağ klikleyip S P S S'ten Open diye daha büyük bir sayfayı açıyoruz. Kutucukları işaretleyip Chart'tan opsiyonlara giriliyor. Total Fit Line işaretlenince bu şekilde korelasyon eğrisi pozitif bir eğri olduğu ortaya çıkıyor. Yani yaş ilerledikçe alkali fosfatazın arttığı, pozitif korelasyon olduğu burada izleniyor. Bu kutucukları istediğimiz şekle getirebiliriz. Mesela içi dolu bir kare şekline, boyutunu ayarlayabiliriz. Rengini değiştirebiliriz buradan. S P S S'in programlarına göre bu çok farklı formatta değiştirilebiliyor. Ve daha sonra da çıkan korelasyon eğrisi kopyalanıp Word'e atılabiliyor.